He.
Ahırda Harun'la vesaire gibi bak sen sağıyorsun.
He.
Senin orada inekte hakkın var.
He.
Harun'la bilmem ne orada kulis yapmanı istemiyoruz. Çok açık. Eğer Harun'u falan oraya sokacaksan bunu oturalım konuşalım hep birlikte.
Bir, dur dinle, bir dinle. Şş. Bir dinle, dinle. Sen geldin Harun'la biz kulis mi yapıyorduk?
Ya yapıyorsun yapmıyorsun.
Hayır, kulis mi yapıyorduk?
Orada orada anladın mı? Oraya çocuğu ikide bir sokman doğru değil.
Niye doğru değil?
İstediği istiyorsan burada bir şey diyeceğim Türkan abla.
Ahır, ahır, bak ahır herkesin ahırı.
İstiyorsan burada istiyorsan bak isti, isti, hemen bağırmaya başlıyorsun Türkan ablama anlaşamıyoruz.
Ahır senin değil. Ahır senin değil. İnek. Hayır, ahır senin değil ki.
Bir şey anlatıyorum sana ya.
Ahır senin mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Ahır senin mi? Ahır herkesin. Tamam mı?
Baba, bardak vurmalar ya.
Fırlama, çekil başımdan. Ben de zaten ne için ben çağırıyorum? Ahır senin mi? Tamam, inek elemeyebilir.
Senin mi?
Ahır herkesin.
Bir şey söyleyeceğim.
Ahır herkesin.
Ahır senin kulis yapacağın bir yer değil.
Kulis yapmıyoruz.
Kulis yap, kulis yapacaksan, kulis yapacaksan istediğin bu yolda yapabilirsin.
Sen geldin, dur geldin, kulis yapmıyoruz. Ben bugün şey dedim ki, hayır bir dinle, bir dinle.
Yolda yapabilirsin.
O çocuk bana yardıma geldi.
Anladın mı?
Elim ağrıyor.
Ee, bak elin ağrıyorsa söz.
Size diyorum ricada bulunuyor. Gidin ineğe. Gelmiyorsunuz.
Elin ağrıyorsa o zaman ineğin yedi liranı verelim, inekten çık.
Gelmiyorsunuz. Sen çık.
Niye çıkacağım ya?
Sen çık. Taksit taksit öderim sana.
Niye çıkacağım? Niye çıkacağım?
Sen beş aydır inek mi sağdın? Semih üstün.
Niye sana?
Çekil başımdan.
Bizim <laughs>
Ukala. Terbiyesizlerle lüzum yok.
Türkan abla tamam.
Kızdırma beni.
Bak hala bardak vuruyorsun yere.
Vuruyorum.
Hala yere bardak vuruyorsun.
Terbiyesiz. Ben zannettim ne? Ve ben Serkan'a demin ne dedim biliyor musun?
Tamam mı? Bana ne Serkan'dan ya?
De, de, ne dedim biliyor musun? Ondan sana söyleyeyim.
E
Dedim ki Harun mesela iyi anlaşıyoruz.
E E
Belki kültürlerimiz aynı.
E
Eğer sen rahatsız oluyorsan ben Harun'a selam bile vermem dedim.
Bana ne? Sen burada kim?
E.
Serkan'a niye söylüyorsun?